Kılıçdaroğlu sonrası en güçlü aday işte kim? İmamoğlu. Şimdi bu büyükelçilik ziyaretler, gidip gelmeler falan, bunların hepsini gözünüzün önüne bir getirin. İngiliz medyası yazıyor, Amerikan medyası yazıyor, Batı medyası yazıyor falan. Siz CHP seçmenine söylüyorum. Siz zannediyorsunuz ki partiniz işte 28 Mayıs'ta yapılacak seçimlerle ilgileniyor. Değil. 29 Mayıs sabahına bir hareket planı hazırlıyorlar. İmamoğlu CHP'nin genel başkanlık koltuğuna hazırlıyor kendisini. El altından böyle bir çalışma yürütüyor. Bunu fark ediyorlar işte. Faik Öztrak bir taraftan, Özgür Özel öbür taraftan CHP seçmenler. Şimdi bana tepki veriyorsunuz ya, kızıyorsunuz ya. 29 Mayıs'tan itibaren görüşürüz. Hatırlatacağım bunları size. Ben dediydim inanmadıydınız diyeceğim. Ben dediydim inanmadıydınız diyeceğim. Ha, size de içimden vicdanen oh olsun demek geliyor. Niye? İşte bugün yazdım. Bir tek Kılıçdaroğlu'nu suçlayarak, beceriksiz İmamoğlu'nu suçlayarak, beceriksiz Mansur Yavaş'ı suçlayarak, seçim yenilgisini, bütün faturasını bunlara keserek bu işten sıyrılamazsınız. Neredeydiniz? Kemal Kılıçdaroğlu HDP'ye, Kandil'e özerklik vaat ederken, yerel yönetimlerde özerklik vaat ederken, Kandil, Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu açıklaması bizim için çok değerlidir, çok kıymetlidir derken neredeydiniz? Selahattin Demirtaş serbest kalacak, serbest bırakılacak derken neredeydiniz? Gıkınız çıkmıyordu. Maalesef Azerbaycan'a silah yardımında bulunuyoruz derken, oradaki mücadeleyi kirletmek için cihatçılar Karabağ'da derken neredeydiniz? Niçin gıkınız çıkmıyordu? Ben onlara o olsun diyorum. Ne işimiz var Libya'da denirken neredeydiniz? S-400'lerin alımına karşı çıkılırken neredeydiniz? Amerika 50 bin tır dolusu silah verirken PKK-YPG'ye neredeydiniz? Milletvekilleriniz, CHP'li vekiller PKK'lı teröristlerin cenazelerine katılırken neredeydiniz? Niye gıkınız çıkmadı? Niye sesinizi yükseltmediniz? Niye sizi kandıranların algılarının peşine düştünüz? Onları paylaştınız, tedavüle soktunuz, çoğalttınız. Kemal Kılıçdaroğlu meclis kürsüsünden, partisinin grup toplantısından, CHP grup toplantısından bas bas bağırıp tezkereye hayır oyu vereceğiz, tezkereye evet oyu veren vatan hainidir derken neredeydiniz? Kemal Bey, senin dilin ne söylüyor diye niye çıkışmadınız? Niye hesap sormadınız? Neymiş? Yabancı asker Türk toprağına ayak basıyormuş yalanı. Bunu tedavüle soktular. Çünkü bazı şeylere cevap vermek çok zordur. DAEŞ'le mücadele için oluşturulan koalisyon içerisinde yer alan Türkiye ve diğer ülkelerin bu mücadelesi için Türkiye'den gelip geçmesi, işte orada bölgeye gitmesi, bu işlemler için çıkarılmış bir tezkereyi dilinize doladınız. Neymiş? Yabancıların Türk toprağına basmalarını bilmem nesini falan buna müsaade edemezlermiş, bu vatan hainiymiş. Siz de buna teşne oldunuz, alkışladınız. Ama hiçbiriniz 15 Temmuz gecesi bu ülke işgal edilirken Bakırköy Belediye Başkanı'nın evine sığınıp sesini çıkaramayan Kılıçdaroğlu'na asıl o gün sen sokaklara, meydanlara inecektin, çiğnettirmeyecektin, çiğneme girişimlerini bertaraf etmek için mücadele ortaya koyacaktın demediniz. Ama işinize geldi. Yabancı askerler Türk toprağına ayak basmış bilmem ne falan yalanı numarası işinize geldi. Bunun üzerinde tepindiniz. Çünkü buna verilecek cevap, o dolambaçlı bir cevap. Tüm bunlar ortaya konulacak vesaire falan. Sokakta bunu söyledikleri zaman, bu iddiayı, bu iftirayı attıkları zaman öbürünün bu kadar detayı bilmediğini, bilemeyeceğini hesap ederek salladınız sürekli. Ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezi, yabancı büyükelçilerinin ayağını hiç çekmediği bir merkez haline geldi, gıkınız çıkmadı. Ne işimiz var? Niçin bizim belediye başkanımız, genel başkanımız, bilmem kimimiz zırt pırt yok İngiliz büyükelçisi, yok Amerikan büyükelçisi, yok Alman büyükelçisi, yok İngiliz büyükelçi, yok Fransız büyükelçi. Zırt pırt ne görüşüyorsunuz abicim diye niye sormadınız? He? Niye sormadınız? İşinize gelmedi. Çünkü Biden şöyle demişti. Türkiye'deki muhalif dostlarımızla birlikte el ele vereceğiz ve Erdoğan'ı devireceğiz. Kiminle el ele verdiklerinin, niye devrildiğinin önemi olmadan Amerika'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın, derin Avrupa'nın, İsrail'in, bilmem kimin, FETÖ'nün, PKK'nın Erdoğan'ı niçin devirmek istediği gerçeğine hiç dönüp bakmadan onlarla iş tutan, dost olan partinizin, genel başkanınızın bu faaliyetlerine gık çıkarmadınız. Alkış tuttunuz ve zannettiniz ki bu millet görmeyecek. Ve bizleri suçladılar. Çıkıyormuşuz, iftira atıyormuşuz. Hangisi iftira? Hangisi iftira? Bak bir tane bir vatandaş sokak röportajı göstereyim size. Programın başında söyleyeyim. Bu iklim önüne arkasına sağına soluna bakmadan çıkıp şu açıklamaları yaptırıyor adama.
Kemal Bey'i.
Ver ver.
Kemal Bey'i.
Peki HDP ile yakınlığıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Baştakiler gitsin de kimle yakınlaşırsa yakınlaşsın, problem değil.
Tamam da kardeşim, baştakilerden ne istiyorsun?
Yani HDP'nin PKK'nın siyasi uzantısı olduğunu biliyoruz.
Biliyoruz.
Buna rağmen gelirse gelsin diyorsun.
Tabii ki tabii ki. Baştakilerden iyidir herkes. Problem yok.
PKK da mı iyi?
PKK iyi değil tabii ki de yani baştakiler gittikten sonra ne olursa olsun problem yok.
Ama Selahattin Demirtaş'ı çıkaracağım dedi. Kürdistan'ı kurmak istiyorlar.
Onlar hallolur, onlar hallolur, problem olmaz. Aynen öyle.
Kandil'deki herkes Kılıçdaroğlu'nu destekliyor.
Desteklesinler işte, ne güzel.
Teröristler.
Desteklesin.
İngilizler İstanbul'u işgal ettiğinde İngiliz askerinin beygirinin yularını tutmak için koşuşturanlardan bir ne farkı kalır diye sorsam ne cevap verir? Bu beyefendinin çoluğu çocuğu varsa torunu ne cevap verir? Yarın utanmayacak mı? Yarın milletin yüzüne nasıl bakacak? Ne güzelmiş ya. PKK Kemal Kılıçdaroğlu bir CHP'li bu arkadaş. PKK CHP'ye Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veriyor. Ne güzelmiş. Neymiş? Erdoğan Gitsinmiş. Ülke bölünsün, batsın, PKK gelsin, insan... Hiç önemli değilmiş. Bütün mesele, yani aylardır bunu anlatıyorum. Erdoğan düşmanlıklarının böylesine, Erdoğan düşmanlıklarının geçerli tek bir sebebi yok. Elle tutulur, gözle görülür tek bir sebebi yok. Özgürlük istiyorlarmış. Yahu mikrofon uzatıldığında aleni PKK terör örgütüyle iş tutulmasından, desteğinin alınmasından, özerklik taleplerinin yerine getirilmesinden rahatsızlık duymadığını aleni söyleyebilen insanlar, depremzedesine, şusuna busuna, cuma, herkese küfreden, saldıran insanlar özgürlükten bahsediyor bu ülkede. Özgürlük obez oldu bu millet ya. 2010 yılında bir kaset kumpasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlık koltuğuna oturtulan Kemal Kılıçdaroğlu bu 13 yıllık süre içerisinde tam 11 kez yenilgi yaşadı. Bu yenilgilerin ortasında bir yerde, dördüncüsünde, beşincisinde ya da üçüncüsünde siz ne derseniz. Bu muhalif takım yurt dışı bir takım desteklerle Erdoğan neden kazanıyor sorusuna ilişkin bir sosyolojik, psikolojik çalışma ortaya koydular. Bunların şeyleri kendilerinden menkul, sözüm ona bilim adamları, sosyologları, psikologları falan oturdular. Günlerce değerlendirmeler, tahliller yaptılar. Bir, Erdoğan çalışkan, çalışıyor, hizmet üretiyor. Yani seçim kazanamamamızın sebeplerinden biri Erdoğan'ın icraatleri. Ne söylüyorsa yapıyor. İki, Erdoğan'ın dünyaya meydan okuması, dünya liderliği vasfı. Üç, bu milletin Erdoğan'ı çok sevmesi. Üç başlık çıkardılar. Oturdular böyle gizli toplantılar yaptılar, çalıştılar, ettiler, raporlandırma yaptılar vesaire. Günün sonunda üç başlık çıktı. Erdoğan çok seviliyor, çok çalışkan ve dünya lideri. Şimdi ben dünya lideri dedim, hoplayıp zıplıyor. Zıplama, ben izah edeceğim sana. Hepsini izah edeceğim. Dünya lideri Karabağ'da gördün. Dünya lideri Kandil'de gördün. Dünya lideri Afrin'de gördün. Cerablus'ta gördün. Barış Pınarı'nda gördün. Zeytin Dalı'nda gördün. Bahar Kalkanı'nda gördün. Libya'da gördün. Tamam. Davos'ta gördün. Gördün. Doğu Akdeniz'de gördün. İHA ile gördün, SİHA ile gördün. Rusya ile ilişkilerde gördün. Tamam. Dünya liderleriyle ilişkilerinde gördün. Duruşunda gördün. Dik duruşunda gördün. Dünya beşten büyüktür dediğinde gördün. Meydan okuduğunda gördün. Ukrayna-Rusya savaşında gördün. Pandemide gördün. İşine gelmiyor. Var görme sen yine. Sen var görme. Görme yani. Sana laf anlatacak değil. Tüm bunları gördün. Oturdular dediler ki 3 nokta bizim seçim kazanabilmemizi imkansız kılıyor. Yani Böyle bir figür, böyle bir karakter, böyle bir isim ortadayken biz seçim alamayız. Dördüncüsü var, güvenilir. Yani sözünleri. O halde yapılması gereken bu dört alana saldıracağız. Nasıl saldıracağız? Doğrularla saldıramazsın. Yalanlarla saldıracağız. FETÖ bir taraftan, PKK bir taraftan, efendime söyleyeyim CHP'nin akademisyenleri, sanatçısı, şusu busu var. Hepsi bir taraftan. Erdoğan'ı itibarsızlaştırmak için, nefret objesi haline getirmek için ellerinden geleni yaptılar. Bugün çıkmışlar utanmadan diyorlar ki Türkiye'de nüfus azalıyor. Doğurganlık azalıyor. Neymiş efendim? Mesela aklıma gelenlerden bir tanesi. Neymiş efendim? İnsanlar fakirlik yüzünden, şu yüzden, bu yüzden çocuk sahibi olamıyormuş. Değil. Aile yapımıza saldırdılar. Aile yapımıza saldırdılar. Ve evlenme oranları azalıyor, boşanma oranları artıyor. Başka bir, yani ailenin kutsiyetine saldırılan bir döneme girdik. Başkaca birçok sebebi var. Önemli değil. Bugün vay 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 vah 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 nüfus azalıyormuş, doğurganlık azalıyormuş, tehlike çanları çalıyormuş. Erdoğan yıllardır, yıllardır 3 çocuk, 3 çocuk, 3 çocuk tavsiyesinde bulundu. Altını çiziyorum, tavsiyesinde bulundu. Gavurluklarından bunun bir tavsiye olduklarını bildikleri halde istemediler. Kıyamet kopardılar. Bedenimiz, bizim bedenimiz. Sen ne karışıyorsun? Çocuk yapmama karışıyorsun, ona karışıyorsun. Ya kimsenin bir şeye karıştığı yoktu. Ama bir tavsiyeyi bana karışıyor, çocuk yapmama karışıyor diye kodladılar. Ortalığa tedavüle soktular. Anlayan anlamayan ama tamam yani Tayyip Erdoğan iyi hoş da ama bizim çocuk yapmamıza da karışmasın. Dünyadan haberin yok, vizyonun yok. Ha? Nüfus hareketliliği, nüfusun önemi, bu konuda hiçbir bilgin yok. Cahilin önde gidenisin. He bizim çocuk yapmamıza da karış. Ülkesinin, devletini yöneten, ülkesini yöneten herkesin bu konuda, bak altını çizerek söylüyorum, bu konuda hassas davranması gerekirdi. Sadece Erdoğan'ın değil, herkesin bu çağrıyı yapması gerekirdi. Zaman zaman sıra stratejide vesaire bu nüfus meselesini masaya yatırıyoruz. Avrupa kan ağlıyor. Giderek yaşlanıyor, giderek yaşlanıyor. Günün bir yerinde 100 yaşlı 50 genç olacak. 50 genç çalışacak, 100 yaşlının maaşını ödeyecek. Sigortasını. Nasıl olacak? Bu, yani öngörüsü, vizyonu olan bir adamın bu çırpınışlarını ayaklarınızın altında kirletmeye kalktınız.